Facecam'i full ekranda unuttuğum için maçı çekemedim ama maçta yaşanan olaya bakın.
Kanka şey Vice bir can ona göre.
Öldü kral.
Arka.
Sen de öldün kral. Eyvallah. Outlaw'ı kim aldı? Oğlum böyle de bonkör bir adamım, gördün mü? Outlaw'ını verdim. Stinger'ımı çektim. Lan var ya, yemin ederim Salih Amel gibi adamım ha. <laughs> B koşturuyor lan. Kanka buraya giremezsiniz ki, böyle değil, böyle bir infonuz var. Aa girmiş lan adam. Mid gap beyler. Mid gap beyler.
Gap kanka yani gap.
Yüküm kalmadı.
Beyler. Kanka mid gap, ben B'deyim yani.
Çok normal kanka. Bir tane trap'in peygamberimi s**ti atla midi.
Abi hala trap diyorsun amına koyayım ya. 4A tuttuk amına kodumu sala dedim size bak, inatla dedim bak niye A4 dedim. Bir Allah kulu mide gitmedi ya.
Haklı.
Biliyormuş gibi hala A'ya geliyorsunuz amına koyayım. İki eldir yak gibi verdik sizin yüzünüzden.
Oğlum midin girmesi benim mi suçum? Gerizekalı. Lan ne alaka oğlum? Sen de ahraz.
Bir de utanmadan hala trap Oğlum git kendini mutlu.
Gerizekalı ya.
Yani tut al o zaman bunu çocuğuyum mu? Geçti de ananı sikerim aptal kırmızı orospu.
Oğlum kim fırlattı bunu ya buraya? Değerli pek muhterem YouTube izleyicileri, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir kısımdayız, yeni bir sezondayız. Valorant'a bembeyaz bir sayfa açtık. Sıfırdan başlıyoruz. Yeni kısmın da gelmesiyle birlikte şu hesabı artık minimum Immortal 3 sevalarına çıkaralım. Bu hesaba daha fazla ağırlık vermek istiyorum. Çünkü yayında sizlerle birlikte oynadığım hesap bile Immortal 2'yi gördü. Bu hesap Immortal 2'den Yücelik 3'e düştü. Beyler ben bir neon aldım. Çocuğun ismi Gerildim.
Jet alacaksan salayım kanka.
Kral. O kadar da gergin biri değilmiş.
Stun tutuyorum işte.
Ya ulan mikrofon kapat. Her şeyi unutuyorum. Bir full facecam'de kalıyorum. Bir mikrofon unutuyorum. Ne oluyor oğlum? Ben öldüm ama. Buna da bir tıklasam ya. Ah be, Heaven'a da çıkıyordum ha valla. Benden Heaven'da. Ooo, Kaan'ı. Beyler o remake'i verecek gibi ya sanki, ne diyorsunuz? Öldü kral.
Abi yardım edin. Çok iyi. Oy karbon. Başkan nereye gitti o? Adam size çalım attı amına. Ne yapıyorsun kral? Beyler çıkın ama kurban olduklarım. Main chamber. Çöz la. Çözdün mü lan? Yalandan. Yok. Hadi. Vur onu. Hadi. Çözdü mü? Oğlum elimizi aldık lan ilk. İlk elimiz lan. Pistolde dedin beyler çok kötü. 4 HS attın dedin.
Kanka 100 FPS altına düşünce vuramıyorum.
At at, sık kolpaları, sık biraz daha.
Allah çarpsın laptop'tan oynuyorum 60 FPS. Ekran kartım bozuldu bak.
<laughs> Yo amına. Ah bir kaysam mı onu alsam var ya, bitirdim eli bitirdim. O kadar haklı ki kanka, o kadar haklı ki.
Kanka ne?
Bak şu adama şunu yapacaktık bir tane, bu kadar. Abi kral. Kötü. Ah lan. Oğlum siz niye her iki kişi ölüyorsunuz ya şuraya? Orada bir tane atsam ya. Oğlum nereden lan, her taraf geliyor kanka, her taraftan adam geliyor. 1-11 kanka, şuradan comeback atalım ne istiyorsanız, yemin ederim vallahi. Main'e flash atsana şuradan. Kanka senin o flash neden? Stun niye attın mesela? Senden flash istiyorum ben. Şaşırt lan bizi Jet. Helal lan hadi. A'yı beklesenize, A'da ses yapmayın, ben bir B fakeleyeyim, alabilirim bence. Hiç bir de çıkmayın boş yere. Oynayın beyler, oyna. Kardeşim ben de rahat ol, vurdurmam. Heaven var bir tane. Ne ara geldin oğlum ya? Yüzleşi başladı başladı. Kardeşim ekoları da indirdi cebe. Gel bakayım. Bu ne kanka? Aç ultini. Aldın.
Ben sağ sola bak.
Odin de çekmiş ki kanka, ne yapalım ki yani. Uhu, Odin'i bulduk gene. Aldı aldı, Kaan'ı aldı.
Aynen.
Vice aldık, Korot'tayız. Let's go. Selamun aleyküm 3. maçta.
Al beni rüzgar götür.
Bunu ne kadar dibe atarsak bizim için o kadar iyi. Hatta şöyle attık mı tamam iyidir ya böyle, okey. Aldım orbu. Orb iyidir. Orb veli nimettir arkadaşlar, bunu unutmayın.
Oğlum. Arkanda. Arkanda timing'e bak. Korkutayım diye arkasına sıktım. Adam harbiden arkasında çıktı. Ne oluyor ha? Oha oğlum.
Claw devre dışı. Yetersiz.
Elbow'u smoke'larım.
Yerleşti dikenler canlandı.
Gel buradan sen de.
Helal.
İğrenç vuramıyordum. Nice team, bravo. Bitirdim oğlum. Necla. Onu da, onu da. Helal oğlum. Her yer olur. Arka. Belli ama arka gap. Baba söylüyor, baba biliyor bu oyunu. Neon'dayız. Bacı meyim. Bacı vur bakayım. Bacı vuramadı gibi ya. Verdik eli bu arada. Adamlar mükemmel şerif oynuyor. Şerif masterlar. Gerek yok kanka, biliyor musun? 4-0 falan. Ama nasıl diyeyim, ne oluyor? Yok mu? Ah lan oğlum, iki tane ulti ne oluyor lan?
Helal.
O da öldü.
Elbow geldi. A-Link.
İki tane elbow.
Ya anasını satayım, burası neresi ya kanka? Helal.
113.
Ulti yedi. Helal.
Helal lan.
Yerin ismini unuttum kanka. Atla flash'ı. Oğlum drone'u beklemen lazım işte King. Drone'u kimse beklemedi ki. Tık, low sol. Helal oğlum. Hadi Mercy. Titret oğlum, helal oğlum. Mercy'yi görüyor musun oğlum? Keskin eğim ha. Bak bak bak. Sıkıyor, mouse'u patlattı. Çıkacak çıkacak çıktı. Aa, geliyor. Hayır bir can. Helal.
Helal.
Korku filmi gibi.
Yemin ediyorum var ya, harbiden öyle.
Markette nasıl, markette derken nerede oynuyor oğlum? Müşteri gidiyor, altta basıp oyuna mı giriyor? Ne yapıyorsun? Babayı görüyor musun kanka? Beyler 78.
Geldi geldi.
Kanka klasik çekeceğime 3'e bastım, kafayı yiyeceğim. <laughs>
O ne kanka ya?
Oha. Oha. Aa. Deşledi. Oy. Ya oğlum nereye gitmiş bir de en üst.
Solda.
Hadi oğlum aldın lan abla. Helal abla, nice. Vur lan ona.
Yakın yakın, sol yakın.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum?
Kabus gibi maç yemin ederim.
Ya. Gerek yoktu lan ultiye sanki. Oo, gerek varmış. Beynini kullandı kral. Oy. Bana bir paket Marlboro taş bile. Kral markette oynayarak nasıl oynuyor görüyor musun kanka? Giremezler insta. O girdi lan. Ne? 104. Market iyiyim. Tık. Dön direkt, dön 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 dön. Bu sefer daha geldiler. Mantıklı hareket. Bayız çünkü artık giremeyeceklerini biliyorlar beye. Helal oğlum. Oo, jetler ulti tercihi.
Devre dışı.
Hadi.
What? O ne oğlum? Ne?
Kanka benim
Ya orada vuruyordum ha. Geliyorum kral. Ölme. Oo, ulti. Falan filan.
Oha kanka.
Ne oldu lan? Ne yaptı? Ne oldu lan? Bastım beyler. Let it go, ready go.
Aa hani?
Kaçar kral.
Bir düşman kaldı.
Aldın oğlum. 35. Helal.
Alamadı.
E kanka ne oluyor? Kanka. Aşağı düştü. Uhu. Helal oğlum. Aha. Alır mı? Ah lan.
Hadi be. Ya saklanma çok.
Ya kanka bir yerden çıkın artık, bir vuruyor bir vuruyor ya. Ben de diyordum ki ne zaman uzatmalara gidecek maç. Bizim bu sayede girmemiz imkansız.
Ya.
Helal. Hah. 69 sol dipte Odin. Kaçtı büyük ihtimal. Yo hala orada. Nasıl ölmüyor oğlum o? Helal. Gene Odin bir yerde beni buldu ya.
O da oradaymış ya.
Yapma.
Ya senin var
oğlum ne gerek var, ne gerek var? Niye pushluyorsunuz arkadaşlar?
Viper
Gel kanka. Kaç kişi ama? Site var. Kanka OP beni buldu. Odin beni bulur. OP beni bulur. Hayır Mercy. Adamlar haldır huldur koştuğu için şuraya bakmıyorlar büyük ihtimal.
Hepsi de.
Helal. Bu kadar abi.
Arka mid geldi. Aldık mı lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi.
Buraya.
Spike yerleştirildi.
Helal be abi.
Eyvallah. Baba nasıl biliyor? Baba nasıl okuyor şu oyunu? Oğlum var ya varız, yemin ederim varız.
Hadi abi toptancı gelecek bak şimdi.
<laughs> Bence biraz bekleyip full A patlayalım.
City gelecek City.
Az bekle, sakin. Gel City'den dönelim mi lan?
Gel, gel,
Aynen oğlum bizi taktiği kes. Helal lan. Ne yapıyoruz oğlum adamların base'inde biz ya? Bence A gelirler ya. Helal oğlum. Geliyor mu? Oo.
Main de o da.
Satma satma satma.
Helal.
Sağlık.
İşte bu be.
Oğlum win aldım. Devam. <laughs> Kolaysınız yazmış. Oğlum adam markette oynayarak MVP attı. Adam mercimek yiyor ama.
Adam mercimek yiyor ama.